Evet, merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi açılış videosuyla beraberiz. Bakalım arkadaşlar, BIST Endeksi sabah e, güzel açıldı. dokuz bin iki yüz hatta dokuz bin iki yüz on yedi nokta kırk beşe kadar çıktı. Sonra birazcık bir düştü. dokuz bin yüz seksen altılarda şu anda yüzde sıfır nokta on üç seviyesinde, on iki altmış beş. E, şöyle bir inceleyelim. Evet, devam edelim şöyle. Öncelikli olarak Patek'ten başlayacağım. Patek'te tavanda bekleyen elli iki milyon lot var. Halka arzlar son ay, iki aydır, iki buçuk aydır biliyorsunuz halka arz gelmiyor. Ee, bu halka arzımız ilk halka arzımız. Tavanı bol olur inşallah. elli iki milyon lot var. Bugün satılan lota baktığımızda sadece yedi bin altmış beş lot satılmış. iki yüz yetmiş iki binlik bir işlem hacmi var. Aracı kurumda Info alıyor beş bin dört yüz altmış altı lot ve de vakıf alıyor sekiz yüz yetmiş iki bin lot. Deniz, Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, Halk İş, Oyak diye de satan tarafı görebiliyoruz. Bakalım, e, takip ediyor olacağız. Tavan listesi zaten halka arz gündem nokta com adresimizde var. Oradan da bakabilirsiniz. Detaylı bilgilere de gün içerisinde bir değişiklik olursa da bilgi veririz. Reeder kırk yedi seksen fiyatında yüzde üç nokta seksen iki artıda, e, yüzde altı buçuklara yedilere kadar çıktı. Sonra az bir şöyle düşüş var. dokuz yüz kırk bin alışta, üç milyon iki yüz binde satışta var. Biraz satış ağırlıklı gözüküyor. Alan tarafta İş Garanti, Ziraat, Yapı Kredi var. Satanlarda da Info, Deniz, Oyak, Şeker diye devam ediyor arkadaşlar. Reeder'ın bugün en yüksek seviyesi kırk dokuz otuz altı, en düşük de kırk altı elliye kadar düşmüş. Bakalım bunda da yirmi dört milyon, yirmi beş milyona yakın bir lot satılmış. bir nokta iki milyarlık da bir işlem hacmi var Reeder'da. Ee, son halka arzlardan Avrupa G O. Bu da elli beş sıfır sekizden halka arz olmuştu. Şu anda elli otuz beş, yani halka arz fiyatının altında, e, Avrupa G O. E, şu anda iki yüz otuz sekiz bin alışta, bir milyon doksan üç binde satışta var. Ak, İş, Gedik, Tribe alıyor. Bank of Ziraat, Garanti, Midas'ta satıyor Avrupa G O'da. E, son halka arz, arz, arzlardan Kuzeyboru. Kuzeyboru'da yüz kırk bir lira. Bu da yüz otuz altı yirmiden halka arz olmuştu. dört yüz altmış iki bin satışta, iki yüz yirmi dokuz bin alışta var. yüzde iki nokta altmış dokuz eksi de. Info, Gedik, Ak, İş alan tarafta, satanlarda da Ziraat, Garanti, Bankof var arkadaşlar Kuzeyboru'da. Surge'ye bakalım. Surge'de de elli yedi elli, elli fiyatında. Halka arz fiyatı kırk dokuz on sekiz. Ee, yüzde bir nokta kırk altı eksi de beş yüz dokuz bin alış, beş yüz on dokuz bin de satışta var. Aracı kurumda Tacirler, Bankof, Ata, Gedik var. Satanlarda da Vakıf, İş, Ziraat, Yapı Kredi diye devam ediyor. Mega Metal, Mega Metal'de canlı yayınlarda, eşleşmelerde çok sorulan bir hisse. O da altmış altı doksan fiyatında yüzde ikiye yakın bir artıda gözüküyor. iki yüz yirmi bin alışta, beş yüz doksan binde satışta var. Ak, İş, Yapı Kredi alıyor. Info, Yatırım Finans, Deniz'de satıyor.
Evet, Cates'e gelecek olursak yüzde iki nokta yetmiş altı eksi de seksen bir lira. yüz yetmiş beş bin alışta, dokuz yüz otuz altı bin satışta. Bu da satış ağırlıklı. Vakıf İş Akdeniz alanda, satanlarda da Yapı Kredi Tray Bankof var. Cates'te de. Son halka arzlardan e, Cates'te elli yedi on beşten halka arz olmuştu. Şu anki fiyatı da seksen bir lira olarak gözüküyor. Şekere bakalım. Şeker, e, şeker yatırım. O da yüzde bir nokta yetmiş üç eksi de on bir doksan dörtte. <clears throat> Onun da halka arz fiyatı yedi lira. yüz otuz yedi bin alış, bir milyon yedi yüz doksan iki bin satışta. Satış ağırlıklı gözüküyor. Gedik Yapı Kredi A bir Kapital alıyor. Satanlarda, satanlarda da Ziraat Garanti Deniz var arkadaşlar. E, Begyo, Begyo'da son iki üç gündür ekside olan hisselerden Begyo'da şu anda gene sıfır nokta kırk eksilerde dört seksen dört fiyatında dokuz milyon altı yüz bin alış, altı milyon altı yüz bin satışta. Alan tarafta Şeker A bir Kapital, H S B C İş var. Satanlarda da Info, Alnus, Ziraat Garanti var Begyo'da. Ee, son halka arzlardan Agrot'a bakalım. Agrot'ta halka arz fiyatı beş yirmi bir, kırk iki lira olmuş. beş doksan yedi, yüzde altılara yakın artı da üç milyon beş yüz bin alış, alış ağırlıklı. yedi yüz yirmi dokuz bin de satışta var. Ee, İş, Ziraat, Bank of Garanti alıyor. Vakıf, Q N B, A bir Kapital, Ak'ta satıyor arkadaşlar şu anda e, Agrot'ta. Ekos'a gelelim. Ekos'ta da altmış yedi altmış beş, yüzde sıfır nokta altmış altı eksi de. Son zamanlarda çok bir yükselmedi. Yani bir haftadır yaklaşık olarak aynı seyirlerde. yüzde bir artıda, yüzde iki artıda, yüzde sıfıra geliyor. O civarlarda seyrediyor. on iki yetmiş yedi fiyatında, şey on iki yetmiş yedi halka arz fiyatı, altmış yedi elli yedi şu anki fiyatı. yüz yirmi iki bin alışta, dokuz yüz altmış binde satışta var şu anda Ekos'ta. Aracı kurumda Infotep, Eliptik, A bir Kapital alıyor. İş Yapı Kredi, Bank of Garanti'de satıyor arkadaşlar. Ve son olarak Binho'yu göstereceğim. Bin yatırımlarda altı yüz kırk yedi lira, yüz yirmi beş liradan halka arz oldu. yüzde üç nokta otuz altı eksi de yüz otuz dokuz bin alış, iki yüz yetmiş dokuz bin satışta. Info ünlü Tacirler Meksa alıyor. Satanlarda da Ziraat, İş, Q N B, Vakıf diye devam ediyor. Evet. Ee, herkese bol kazançlar. Borsa BIST endeksimiz birazcık şöyle e, düştü. Eksiye geldi hatta. Eksi sıfır nokta otuz üç şu an itibariyle. Yani zaten dokuz bin iki yüzlere kadar çıktı. Tavanın da tavanını gördü. En yüksek seviyelerini de gördü. E, dünkü kapanışı dokuz bin yüz yetmiş dörttü. Şu anda ondan da düşükte. dokuz bin yüz kırk üçte. Bakalım buradan eksiden biraz daha şöyle öğleden sonralara doğru artımı kapatır. Tekrar eksiye doğru mu gideceğiz? Bir satışım var. Onlara hep beraber bakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.